Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl telefondan tabletten beta Minecraft yüklenir onu göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. İlk olarak Google'a girip arama yerine HappyMod yazıyoruz. İlk olan değil 3'te çıkan yani online'a basıyoruz. İşaretlediğim yere basıp indiriyoruz. Sorulan birkaç şeyler var ben. Onları açtım, bana virüs girmedi. Siz de açın. Ben de önceden yüklü olduğu için giriyorum, yüklenince girin. Yazdığımızda ilk çıkanı yüklüyoruz. Minecraft olanı indirin. İndirin, ben indirdiydim. Şimdi sunucu kuruyoruz. Ben yaratıcı yaptım. Siz istediğinizi yapın. Oluşturuluyor, biraz hızlandıracağım. Geldik, şimdi istediğinizi yapın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Tek hayalim 500 abone olmak, destek olursanız çok çok ama çok mutlu olurum. Nice kalın, sağlıklı kalın, görüşürüz.